Arkadaşlar bugün sizlerle Minecraft'ta kolay ev yapımını göstereceğim. Bu videoyu yüz like, bu video beş like gelsin, beş like videolarımızdan daha fazla olmak istiyorsanız bildirimleri açabilirsiniz. Abone olursanız beni çok mutlu edersiniz. Bugünden itibaren saat altıda sizi bekliyorum Discord adresime. İsmi Eymen. Ee, saat altı çift sıfırda altı sıfır altı çift sıfır sıfırda başlıyor yayınımız. Hadi o zaman bunu da söylediğime göre videoya geçelim. Tamamdır. Arkadaşlar şimdi o eve havuz da yapabilirsiniz. Şimdi blokları söylüyorum. Hop bu. Ben havuz yapacağım için şu blokları da alayım. Tamam. Bunları almayayım. Havuz için başka blok alayım. Şu blok tamam. Şimdi şuradan tuğla alıyoruz. Sonra tuğla merdiven nerede? Tamam. Bu kadar mı değil. Hop. Cam. Heh, bu camdan değil. Yeşil cam alıyoruz. Sonra şu kapıdan alıyoruz. Sıradan bir Minecraft evi yapacağız arkadaşlar. Köylü evi de değil. Tamam. Başka bir şey gerekmiyor. Tamam. Hadi o zaman başlayalım. Hop. bir, iki, üç, dört, beş. dört blok. Hop. Bu birazcık kısa oldu. Şuradan bir tık uzatayım. Tamam. Buradan üç blok. Şu üç blok yapayım. Yanlış oldu. Arkadaşlar hastayım birazcık. Geçmiş olsun demek istiyorsanız like like atmanız yeter. Like atarsanız ee, şey yapıyordunuz. Like atarsanız Geçmiş olsun demiş gibi oluyorsunuz bana. Şimdi hop üç blok. bir, iki, üç. bir, iki, üç. Arkadaşlar fazla ses geliyorsa özür dilerim. Dışarıda dur bakayım. Dışarıda ne oluyor ben de bilmiyorum. Gerçekten ben de bilmiyorum. Fazla ses geliyorsa gerçekten kusuruma bakmayın. Dışarıda ne yapıyorlar? İnşaat mı yapıyorlar? Belli değil. Hop. Havuz için gerekli malzemeler. Dört blokluk olmaz, o yüzden şöyle. Aa dur. Ne? Şurayı şey yapayım, tamam. Bu kadar büyüklükte yeter. Aa ben zeminin için seçmedim. Şu blok. Hı. Zeminini de bu blokla yapacağız. Arkadaşlar bu evin büyüğünü yapmıştım. Onun ee, onu da diğer videoda yaparız. Minecraft'ta zor ev videosu gelecek. Gerçekten bekliyorum. Çok güzel olacak o ev. Hop. Baskın mı yiyeceğim? Egemen baskın attı bana.
Selamünaleyküm.
Evet arkadaşlar, Egemen geldi.
Su içmeye geldim, selam vermeye geldim arkadaşlar.
Evet. Egemen gidiyor. Hadi bay bay. Hı diyor. Lan gidiyor. <laughs> Gidiyor. Gidiyor. E, e diyor. Egemen'den de baskınımızı yediğimize göre annemden de inşallah baskın yemem. Neyse. Şuradan bir yatak alayım. En sevdiğim renk yeşil. Bunu da çekmece olarak kullanıyorum ben.
Hop hop. Yatağa koyayım. Arkadaşlar komut yazarak sabah yapmayı bilmiyorum. O yüzden şey yapamıyorum. O yüzden komutla yapamıyorum. Hop. Tamam. Şöyle. Görüyorum. Hop. Tamam. Burayı da tamamladım. Tamam. Arkadaşlar ee, kedi ses çıkartayım. Çok boş bir şey olacak. Hadi bakalım çıkartacağım. Neyse. Bir daha hadi. Miyav. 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 Çok garip bir ses oldu. Tık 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 tık. Pıt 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 pıt. Pıt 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 pıt. Pıt pıt. Pıt pıt. Pıt pıt pıt. Ay yanlış oldu. Pıt pıt. Bayağı güzel oluyor. Evin şurasında bir cam olursa güzel olabilir. Onu şöyle ayarlayabilirim. Böyle değil de tam şurada. Bu da olmaz. Şuralarında olmaz. Şuralarda tamam. Çok güzel oluyor. Koyun da bir susmadı.
Bayağı hızlı yapıyorum. Kolay demiştim arkadaşlar. Siz bunun gelişmemiş versiyonunu yapabilirsiniz. Şimdi bu gelişmiş versiyonu. Siz bence gelişmemiş versiyonunu yapın çünkü hayatta kalmalarda bayağı bir işinize yarayacak bu taktik. Geçenki hayatta kalma bölümünde niye bu taktiği kullanmadığımı söyleyebilirsiniz. Çünkü e, canım istemedi. Hop. Hop bitik hop bitik hop bitik. Bitik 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 bitik. Tamam. Şöyle. Bir susmadılar he. Orası havalandırma boşluğu. Neyse dur. Şöyle gideyim. Hop. Ev birazcık şey oldu. Ana burası açık kaldı. Dur. Orayı da şimdi halledeceğim. Şurayı şunu koyarsak. Hop. Hop şuradan şu. Heh. Daha güzel oldu. Evet, da, çok güzel oldu. Çok tatlı oldu. Şimdi şu havuzu yapalım. Şimdi boşa koyalım. Katman kayalarına da zem havuzu şeyli yapacağım. Üç bloklu olsun. Çünkü e, derinliği üç blok olsun çünkü yüzmesi daha güzel olur. İlla havuz yapmanıza gerek yok. İsteyenleriniz havuz yapabilir. Benim canım havuz yapmak istedi. O yüzden yaptım. Hayatta kalmalarda havuzu fazla önermiyorum.
Üç blokluk havuz mu olur? Derinliği üç blok olacak. Havuzu da boyayacağım. Boyayabilirsem taktiğim işe yararsın. Tamam. Derinliği yaptım havuzu. Hop. Ya yanlış kırıyorum. Yanlış. Yanlış koymaktan bıktım. Bir susmadılar. Arabalar da ne sesliymiş. Bizim araba da sesli de o kadar değil. Baba inşallah bu ay motorunu yaptıracak. Heh, tamam. Şimdi şöyle su alayım. Su. Balık, balıklı su almayayım yoksa balıklı suda mı yüzeceğiz? Deniz mi burası? Akvaryum mu? Hop. Aa, akvaryum mu demişken eve akvaryum yapayım. Yapabiliriz. Tamam. Boya. Ne olur lütfen boyansın. Şöyle boya. Arkadaşlar Minecraft'ta boya var mı? Yani boya yapılı Game Mode birde, yani yaratıcı modda şey var mı? Biri bana söylesin. Çünkü bulamadım. Baksanıza boya yok. Buradaymış. Körüm herhalde ben.
Evet, bu varmış arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar bitti, biraz önce uyarı aldım. Onu şimdi size okuyamam. Tehditte bulunmuşlar. Sadece onu söyleyebilirim. Uyarı, tehditte bulundular diyor. O yüzden kapandı diyor. Neyse. Havu ev bittiğine göre abi bitmedi, dur. Daha crafting table, fırın falan hiç koymadım. Onları da koyunca bitecek. Hop hop. Bütün gerekli eşyaları koyalım. Sandık. Bakayım. Tamam. Bunları koyunca hop. Ve sandık. İkili sandık hem de. Bakalım. Yok ya, başka bir şey gerekmez. Şundan da koyayım, bitsin. Belki büyü yaparız. Aa, ışıklandırma. Dur şurayı şey yapayım. Şöyle kapatayım. Çirkin durdu çünkü. Tamam. Aa, üstte şey koyacaktım bir de. Hemen tuğla bloğu. Ama yarım. Tuğla basamak. İlk defa öğreniyorum basamak. Şöyle. Tamam. Başka neresi? Işıklandırma. Hop. Meşale değil ya şu. Tamam. Gerçekten fazla ışıklandı. Hemen şöyle şunları kaldırayım. Heh, tamam. Şimdi size evin şeylerini göstereceğim uyuyup. Tamam. Yatağa çok uzaksın. Arkadaşlar hemen gösteriyorum. Hazır, hazırlıkları yapayım ve göstereyim. Tamamdır. Evin dışından başlıyoruz.
Şöyle. Bu videoya yüz like gelsin. Bu videoya beş like gelsin. beş like videolarımızdan daha haberdar olmak istiyorsanız bildirimleri açabilirsiniz. Abone olursanız beni çok mutlu edersiniz. Bay bay.